Bir hafta sonuna daha doğru gelirken piyasalardaki görünümlere bakacağız. E, bu videoda hem Borsa İstanbul hem de yurt dışı piyasalara bakacağım. E, net olarak önümüzdeki dönemde hangi stratejileri uygulayacağım? Şu an nasıl bir stratejiyle gidiyorum? Hangi e, işte hisseleri, hangi sektörün hisselerini aldım? Önümüzdeki dönemde ne planlıyorum? Bunları şeffaf, net biçimde sizlerle paylaşacağım. Tabii ki e, burada hani direkt benim uygulayacağım şeyleri uygulamak zorunda değilsiniz. Mutlaka kendi düşüncelerinizi e, oluşturun. Kendi sistematiğinize göre e, bir plan belirleyin. Çünkü borsada kazandıran, hep şunu diyorum, hani doğru şirketleri seçiyorsunuz ama e, doğru şirketler bu işin çok büyük kısmı ama bir de sistem kurmanız lazım. Özellikle duygulardan bağımsız bir sistem. E, ben, ben en azından kendi kurduğum sistemi sizlere bu videoda anlatacağım. Hani birçok videoda anlattım ama bugün tekrar e, üzerinden geçeceğiz. Şimdi Borsa İstanbul'a baktığımızda çok fazla sizi böyle teknik olarak e, bu tarz videoları belki anlatan çok kanallar vardır. Çok tekniğe boğmayacağım ama biz bir beş Ağustos tarihinde çok sert bir düşüş yaşadık. E, bu düşüşte de demiştim, ben bu tarz günlerde asla işlem yapmam. E, böyle hani düşen de alan da genellikle işte çünkü sonu yoktur. Düşün ne zaman olacağını bilmezsiniz. Sığ piyasalardır. Ve Amerika'daki veriler iyi gelmeseydi biz çok daha aşağılara gelirdik. Yani dokuz bin iki yüzlere kadar gelirdik. Dolayısıyla e, Amerika'da veriler iyi geldikten sonra Amerika piyasaları tepki verdi ama biz tepki vermedik. Çünkü e, son bir haftadır, yani beş Ağustos'tan sonraki hafta işte bugüne kadar belki on gündür e, piyasada e, biraz küçük yatırımcıyı bezdirme, işte görüyorsunuz sosyal medyada paylaşıyorlar Bank of America'nın yaptığı hareketleri. Bunlar böyle günlük işlemlerle, günlük borsa ta- takip ediyorsanız sizi sıkan işlemler olabilir ama bu bugüne özel değil arkadaşlar. Bu her zaman olacak. Yani on beş senedir bu piyasalarda B O F A'nın bu oyunları her zaman oluyor. Bunlara çok fazla kulak aslında takmamak lazım. Uzun vadede baktığınızda siz borsanın, şirketlerin değerine odaklanmanız gerekiyor. Her zaman da bunu söylemeye devam ediyorum. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde ben Ee, özellikle şu şuradaki gap'i bir fırsat olarak tabii ki kullanmak istiyorum. Çünkü bakın burada çok hızlı düştüğü dönemde hacimsiz düştüğü için aslında bir hacim yok ve buralar geçildiğinde de çok hızlı geçilecek. Yani buralarda bir satış olmayacak. Dolayısıyla fırsat olarak e, bir maliyetlenme olacaksa e, on bin seviyelerin altında bir maliyetlenme planlıyorum ki buralar hızlı geçildiğinde buradan e, pozisyon alabileyim. İki tane strateji var. Şimdi piyasanın nereye gideceğini bilmiyorum. Çünkü şu anda teknik görünüm tatsız. Yani e, özellikle böyle zamanlarda ki ben çoğunlukla biliyorsunuz yüzde seksen temel analiz odaklı biriyimdir. Şirketleri seçtiğim şirketleri anlatırım. Ama her zaman da şunu diyorum. Tekniğin çok önemli olduğu yerler var. E, teknikle nereye gideceğini değil de olasılıkları tahmin etmeye çalışırsınız. Yani piyasa buraya gidecek, şuraya gidecek değil. Ben örneğin E, buralar, bakın şu aşağıda gördüğünüz çizgiler de sığ piyasaları gösteriyor. Dolayısıyla mesela buradaki gördüğünüz seviyelerden dokuz bin yüz mesela şuralar güzel bir destek noktası olarak çalışabilir aşağılara gelirse. Dolayısıyla ben iki yerde alım yapmayı düşünüyorum e, ve özellikle BİST elli içerisinde alımlar yapmayı düşünüyorum. Çünkü şu dönemde bakın Temmuz, Temmuz döneminde ben şunu söylemiştim. Ee, yine videoları kaçırmadan izleyen arkadaşlarım için. Portföyümde altı aydır şu yükseliş esnasında olan şey şu oldu kendi portföyümde. BİST otuz, BİST elli işte bu tarz şirketler yüksek ağırlıklı kaldı. Onlar ilerledi. Büyüme şirketleri çok geride kaldı. Ben o yüzden büyüme şirketlerine, ufak şirketlere eklemeler yaptım. Çünkü teknik olarak e, birçoğu ucuz kalmıştı ve bunu e, Temmuz içerisinde yaptım ve dedim ki düşüşlerde biraz daha ekleyeceğim. Şimdi e, eklemeleri yaptım zaten. Önümüzdeki dönemde de tekrar aynı yerlere gelirse tekrar eklemeler yapabilirim. Portföyümü seksene yirmi kuralıyla yönetiyorum. Dengeli biçimde kurduğum bir portföyüm var. Sektörel çeşitliliği sağladım. Tekrar alım yapacağım bölgeler benim endekste şu dokuz bin yüz, dokuz bin iki yüz yani şuralarda, buralara gelirse tekrar alım yaparım. Buralarda gördüğünüz gibi şu, çünkü eğer şu aşağılar kırılırsa şuradaki hacimsizlikten buralara geliriz diye düşünüyorum. Şimdi bir de şurayı kullanmak istiyorum. Çünkü eğer e, endekste dokuz bin yedi yüzlerin üzerinde yani kalır, tekrardan tepki hareketiyle şurayı çok hızlı geçebilirsek e, burada güzel bir e, avantajımız olacak. Yani hisse fiyatları çok sert biçimde yukarı itecek. Dolayısıyla şuralarda satışlarla karşılaşma ihtimalimiz var. Doğrusunu söylemek gerekirse. Dolayısıyla endeksin düşüş yönü devam ederse alımlarımı e, işte şu gördüğünüz dokuz bin iki yüzlerin altında yapacağım. Endekste e, eğer yükseliş devam ederse tekrar biz bu raya oturursak, ki şu anda teknik olarak pek e, o gözükmüyor. Yukarıda şu çizginin üzerine attığında, yani trende tekrar oturduğunda yatırım yaparım. Ben e, teknik analizi kullanırken trendin yönünü anlamak ve trendin trende ayak uydurmak için alım yapıyorum. Dolayısıyla BİST yüzdeki stratejim bu. Ve çoğunlukla da BİST elli şirketlerine şuralarda eklemeler yapacağımı planlıyorum. Çünkü büyüme şirketlerine ekledim. Önümüzdeki dönemde de e, biraz daha işte özellikle hep ne diyoruz? Yabancı yatırımcının enflasyon ve faiz oranlarındaki düşmeyle birlikte iki bin yirmi beşte e, ekonomik düzelmeyle birlikte biraz daha BİST elli grubuna geleceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bu taraflarda yoğunlaşmayı düşünürüm. Amerika tarafına geldiğimizde, şimdi Amerika tarafında ne demiştim size? E, zaten defansif olarak devam ediyorum. Defansif ne de, demek ne demek? Yani risk off modunu açtığımız dönem Çoğunlukla E T F'lerdeyim. yüzde otuz civarı E T F hisselerdeyim. yüzde kırk beş elli civarı E T F'ler, geri kalan da nakit oranını koruyorum. E, E T F'lere geçtiğimi şu, e, dönemde E T F'lere geçmiştim ve, e, özellikle geçtiğim E T F'leri de Twitter'da da YouTube'da da çok kez paylaştım ve bu E T F'lerin altınla korelasyonunu gösterdim. Biz Risk Off modunu Temmuz civarında açmıştık ve, e, herkesle paylaşmıştık. Bu Risk Off modunu açtığımızda, e, çoğunlukla işte kârda olduğumuz, e, şirketlerden kar al yapıp E T F'lere geçtik ve hala Risk Off modunda devam ediyorum. E, Amerika'da ortada resesyon yokken müthiş bir abartıyla beş Ağustos'ta şok bir düşüş yaşadık. İşte Japonya'nın carry trade olayıyla, e, birleşti. Daha sonra yavaş yavaş tepki hareketleri yaşandı ve bu tepki hareketleri son derece olumlu ve güzel geldi. Ama bu mesela diplerde almadım, diplerde alım yapmadım çünkü buraların dip olduğunu henüz kesin kestiremiyorum. Neden? Çünkü bu düşüş eğer şu yükselen tepeyi aşmazsa benim için hala düzeltme devam ediyor demektir. Çünkü yani teknik analizle takip ettiğim, e, beni daha önce de aslında garanti olarak, e, belirlediğim metotlardan bir tanesi. Hatırlarsanız hani Ekim ayında da bunları çok anlatmıştım. Yani tam buraya geliyorsunuz, tepki hareketi. Bakın bir hareket daha yapıyoruz ama tekrar aşağı iniyoruz. Dolayısıyla ben her zaman bir önceki tepenin aşılmasını bekliyorum. Genel hani bu herkeste belki iki yıldır anlattığım kuraldır. Çok, e, tekniğe girmeden, çünkü düşen trendde genellikle tepeler azalarak oluyor. Ne zaman bu tepeyi aştınız artık trend değişmiştir demek ve trendler o kadar hızlı değişmiyor arkadaşlar. Yani bir, e, birkaç ay alabiliyor. Biz bu düşen trendin başlangıç noktası olarak Temmuz ortasını aldık. Daha bir ay oldu. Dolayısıyla bir kez daha belirtiyoruz. Şu anda, e, S and P'ye bakıyorum. S and P endeksinde şöyle beş bin beş yüz doksan üç yani beş bin altı yüzlerin üzerinde kalması lazım. Şurasının aşması lazım ve şu anda güç, yani zorlanıyoruz, aşmaya çalışıyoruz ve burada bildiğiniz Conk bayırına dönecek. Yani burası işte boğalarla ayıların savaşı olacak. Ama eğer şu gördüğünüz mor alanı, e, biz kolay bırakırsak hızlı biçimde tekrar aşağı gideriz. Çünkü buralardaki kademelerde boş. Dolayısıyla tekrardan daha aşağılarda bize alım fırsatı verebilir. O zaman ne yapacağım? O zaman işte rotasyonun nereye olduğunu anlamaya çalışacağım. Çünkü şu dönemlerde Trump seçildikten sonra bir para rotasyonundan bahsetmiştik. Bu, bu para rotasyonu genellikle ufak hisselere kayıyordu. Bunun devam edip etmeyeceğini, e, odaklanıyor olacağız. Şimdi makroekonomik endişeler Amerika'da hala bitmedi. Yani gelen veriler iyi ve bu Kötü veriye çok kötü e, tepki verdik ya da ortalama e, belki altında bir veriye çok kötü tepki verdik. Daha sonra veriler iyi geldi. E, ona da gayet iyi tepki verdik. Ama hala benim gözümde tehlike geçmedi. Dolayısıyla aşağılarda daha dipler gelirse diye hala temkinli olmaya, E T F'lerde olmaya devam ediyorum. Daha aşağılar gelirse e, yapacağım şeyler şu olacak, söylediğim gibi E T F'lerden hisselere geçişler yapacağım. Şimdi Nasdaq'ta yine aynı şekilde bakın. Yani hep bir önceki tepeden dön dönüyoruz, görüyor musunuz? Yani şurada gördüğünüz e, Ağustos başındaki tepeden aşağı geldik. Tekrar Ağustos başındaki tepeyi kırmaya çalışıyoruz ve şu an hani saatlikte e, bir karar aşamasındayız ve tekrar Nasdaq'ta da şurası, şu gördüğünüz on dokuz binli seviyeler Conk bayırına dönecek. Yani ayılarla boğaların savaşı olacak. Buralara geri çekilirse yönümüzü bulmaya çalışacağız. Benim en kritik verdiğim şey arkadaşlar, e, biliyorsunuz bunu çok kez anlattım. Ben makroekonomiye bakarım, temele bakarım, tekniğe bakarım. Temel olarak şirket karları fena gelmiyor. Beklentiler kötü bu arada. Yani yıl sonu beklentileri çok iyi değil tüm sektörlerde. Makroekonomik olarak iyi, yani son bir haftada gelen tüm veriler iyiydi ve bunlar hep endekslere yansıdı ama bundan sonraki iki hafta sonra hangi verinin nasıl geleceğini bilmiyoruz. Bunları tahmin etmeye de hiç gerek yok. Ben bu tarz dönemlerde tekniği takip ederim. Çünkü siz veriyi ne olursa olsun takip ederseniz bu teknik demek şu demek, piyasadaki yüz milyon katılımcı ne düşünüyor? Siz isterseniz veri çok iyi gelecek deyin, piyasa buna ters tepki verebilir. Yani bu çok kez yaşandı ki F E D verilerinde, Amerikan ekonomik verilerinde bu çok çok oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar ne zaman e, bu tepeyi aşarız, şu gördüğünüz tepeyi, ben o zaman E T F'lerimi tekrar e, aslında hisselere çeviririm. Dolayısıyla e, Amerika tarafında da izleyeceğim e, strateji bu olacak e, önümüzdeki dönemde. Şu an hala benim için risk off modu geçmemiştir. E, ben söylediğim gibi garanticiyim. E, garantici olduğum için de ben teknik olarak kurallara, disipline uyarım. Bu disiplini iki senedir ben YouTube'da anlatıyorum. E, bu BIST'te de anlatıyorum. E, Amerika'da da anlatıyorum. Hep bu disipline gidiyorum. Ne zaman tepeler aşılıyor o zaman piyasadaki ağırlığımı arttırıyorum. E, Amerika içinde, BIST içinde arkadaşlar uygulayacağım strateji uzun vadeli portföyüm için bu olacak. Tabii ki arada e, trade ettiğimiz zamanlar oluyor. İşte bu e, kriz dönemlerinde bir V I X E T F'i almıştım ve burada kayıplarımın çoğunu e, bu V I X E T F ile e, kapattım. E, o gün içerisinde videoda söylemiştim hatırlarsınız ama onun dışında herhangi bir aksiyon almıyorum.
Ee, özür diliyorum, şu ekranları geçelim. Hala e, söylediğim gibi bu tepelerin geçilmesini bekleyeceğim. Hareketli ortalamaların üzerine atmak e, önemliydi. E, dolayısıyla pozitif tarafta bu hareketli ortalamanın üzerinde kalmak yirmi ve elli günlük olumlu. Ama e, temkinli olmak için de hala bu tepelerin aşılmasını bekleyeceğim. Ben garanticiyimdir. Size e, iki üç gün önce işte şu dipten aldım demem arkadaşlar. Ben biraz daha bu tepelerin geçilmesini beklemeden risk off modunu e, kapatmayacağım ve bunu e, hani ben olur da video çekemezsem ve çok hızlı geçiş yaparsa diye size önden paylaşmak istedim. E, umarım arkadaşlar bundan sonraki yol haritam hem yurt dışı için hem de BIST için e, net olmuştur diyelim. E, bir sonraki hafta görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.